Merhaba GTA 5 ailesi. Bugün sizlerle GTA 5 Online'da ban yemenizi nasıl kaldıracağınızı göstereceğim. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Video başlamadan önce lütfen beni dikkatlice iyi dinleyiniz. Sadece Steam ve Epic Games için çalışıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Rockstar Games için çalışmıyor. Bu videoda sadece Epic Games'i anlatacağım. Diğer videoda da Steam için anlatacağım arkadaşlar. Çok uzun olmasın. Yapmanız gerekenler çok basit. Epic Games'inizde GTA 5'iniz varsa ve ban yediyseniz yapmanız gerekenler basit. Aylık sınırsız fark etmiyor. Bir ay yediyseniz veya perma sınırsız bir şekilde ban yediniz. Peki bu nasıl kalkacak? Hemen Google açıyoruz ve Rockstar Games yazıyoruz. Buradan Rockstar Games'e giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Buradan Support bölümüne gidiyorsunuz. Support bölümünden Ticket açacaksınız. Account Support diyorsunuz. Buradan Rockstar Games Account bölümüne geliyorsunuz. Aynı şekilde Delete olan yere basıyorsunuz. Ardından buraya gelip aşağıda Unlink Your Epic Games Account diyor gördüğünüz gibi. Buraya tıklıyorsunuz ve sonrasında evet diyorsunuz. Rockstar Games giriş bilginizi girdikten sonra unlink yapmanız gerekiyor. Yani Epic Games'te olan Rockstar Games'inizi Epic Games'ten kaldırmanız. Olmuyorsa support bölümünden kendine yazarsanız ben işte Epic Games bilgilerimi kaldırmak istiyorum gibi vesairesinde kalkıyor. Peki sonra ne oluyor? Sonrasında Epic Games'inize girdiğinizde sizden tekrardan Rockstar Games kayıt olmanızı istiyor. Yani şöyle bir ibare çıkıyor karşınıza. Buradan Create a New Account dedikten sonra şöyle bastıktan sonra Next dedikten sonra tekrardan sıfırdan bir kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Sakın ama sakın eski mail adresinizi falan yazmayınız. Sıfırdan mail adresi açınız ve mail adresini buraya yazınız. Sonrasında 01 GTA 5 hesabına sahip olacaksınız. Eğer Steam'ler için taktiği istiyorsanız beğenip abone olmayı ve yorum kısmına yazmayı unutmayınız. Beni de teşekkürler ve günler, beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.